Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Afganistan ve Pakistan yörelerinde pişirilen bir pilavı yapacağım. E, malzemeler: üç su bardağı basmati pirinci, bir su bardağı önceden pişirmiş olduğum yeşil mercimek, bir su bardağı şehriye, bir su bardağı ceviz, kırılmış ceviz, bir su bardağı çekirdeksiz kuru üzüm, yarım su bardağı çam fıstığı, iki yemek kaşığı tereyağı, biraz zeytinyağı ve bir yemek kaşığı köri. İlk önce hafif zeytinyağında şehriyelerimizi kızartıyoruz. Evet, şehriyeler kızarırken biz pirincimizi ve e, kuru üzümlerimizi yıkadık, kenara aldık ve şehriyelerimiz kızarmak üzere. Daha sonra şehriyemiz kızardı. Daha sonra cevizimizi karıştırıyoruz. Daha sonra sırasıyla kuru üzümü ve çam fıstığını ve yeşil mercimeği ve köri, körimizi de katıyoruz. Pirincimizi katıyoruz. Ee, biraz tuz. Daha sonra da üzerine çıkana kadar e, suyunu ekliyoruz. Su üzerine çıkana kadar olacak. Ve en son olarak yağını koyuyoruz üzerine. Köriyi arzuya göre e, az veya çok koyabilirsiniz. Ben çok körili seviyorum. Yağını az koymaya çalışıyorum. Bu şekilde pilavımızın işlemi tamamlandı. Şimdi kısık ateşte pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, pilavımız otuz dakika ile kırk dakika arası kısık ateşte piştikten sonra bu hale geldi. İnanılmaz güzel bir pilav. Deneyin, vazgeçemeyeceğinizden eminim. Gördüğünüz gibi e, harika bir pilav oldu. Afiyet olsun.